Merhaba. İçeri davet etmeyecek misin?
J, j, e, e,
Sorun değil. Formalitelere inanmam zaten. Herkese merhaba. Kim olduğumu merak ediyorsunuzdur. Önce kendimi tanıtayım. Ben Şekar Mehra. Devarş'ın yakında evleneceği kızın abiyim. Fakat sanki sizin bundan haberiniz yok gibi. Ha Devarş, onlara söylemedin mi? Krisha ile evlenip onu buraya gelin getireceğini bilmiyorlar mı?
hayır. E, be, be, e,
Yoksa onunla evlenmekten vaz mı geçtin? Başka bir kızı mı seviyorsun?
Hayır, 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 hayır. Ah, hayır, hayır. Ah, yok öyle bir şey. Onu çok seviyor. Ah, benim oğlum Krisha ile evlenmek istiyor. Ah, ben Çatali. Devarş'ın annesi.
Merhaba teyze, nasılsın?
Sabahları spor yapıyorum, akşamları yürüyüş. Her şeyim yerinde. Demek istediğim her şey sağlık için.
Güzel.
<laughs> Teşekkür ederim. Aslında ne biliyor musunuz? Devarş da bunu düşünüyordu. En kısa zamanda Krisha'yı buraya getirip bizimle tanıştırmak istiyordu. Ama sen, seni görmeyi hiç beklemiyorduk. Ha? <laughs>
kesinlikle. Annemin dediği gibi Krisha'yı buraya getirip ailemle tanıştırmayı düşünüyorum. Bunu da en kısa zamanda yapmayı planlıyorum. Ayakta kalma, otur. Seni ailemle tanıştırayım.
Bütün büyükler burada. Yanlış anlamayın ama Krisha'yı sizinle tanıştırması gerekmez miydi?
Evet. Madem niyeti ciddi, bunu çoktan yapmalıydı.
Ben de bunu diyorum ya, sonuçta akraba olacağız. Sizi benden sonra tanıması onu biraz üzecektir. Değil mi Devarş?
Evet, haklısın. Söz, bunu en kısa zamanda...
Beklemek neden? Şimdi yapalım.
Krisha, o da mı burada?
Hayır. Ama sorun yok. Teknoloji sağ olsun. Hemen hallederiz.
Abi?
Merhaba Krish.
Merhaba. Nereden arıyorsun?
Kayınlarının evinden.
Benim kar... Vay canına. Sen de Varş'ın evindesin. Niçin bana haber vermedin? Ben de gelirdim.
Seni onlarla tanıştıracağım. O yüzden görüntülü aradım. Bak, burası Devarş'ın evi. Ve bu da Devarş.
Krish, ne haber? Seni bugün ailemle tanıştıracaktım ama...
Bekle. Evimizde biri var. Onu da ailenle tanıştırmak isterim. Krish, Nirupa nerede? Çağır gelsin.
Bir saniye. Nirupa. Dışarıda olabilir abi. Ben gidip bakayım. Nirupa. Nirupa. Abim seninle konuşmak istiyor. İşte.
Merhaba Nirupa. Devarş'ın evindeyim. Krisha'nın kayınlarıyla tanışmaya geldim. Onlarla sen de tanışmalısın.
Ee, e, benim bir işim vardı.
Ne oldu? Otur lütfen.
Gerçekten acil bir iş. Hemen halletmem gerek.
Her neyse sonra yaparsın.
Hayır, olmaz.
Dur bekle. Nereye Nirupa? Gitti abi.
Neyse ki çekip gitti. Yoksa herkes görecekti.
Krish canım, bilgisayarı biraz soluna çevirir misin?
Böyle iyi mi?
Az daha sola, sola. Evet. Tamam.
Hadi ama beni onlarla tanıştır abi.
Tamam canım. Hemen.
İyi günler.
Merhaba. Krish.
Ne oldu?
Bilgisayarı eski konumuna getir.
Böyle iyi mi?
Evet. Böyle iyi.
Ah, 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 ah. Merhaba Krisha. Ne biliyor musun? Ben düğüne hazır olmak için bugünden çalışmaya başladım bile. Biliyorum, ah, bu çok önemli. Düğünde iyi görünmem için en az beş kilo daha vermem lazım canım. Ne de olsa biz erkek tarafıyız. Aa, aa, unutmadan sen bu eve gelin gelmeyeceksin. Devarş büyük bir iş anlaşması yaptı. O yüzden yakında çok daha büyük bir eve geçeceğiz. Aslında ev demek haksızlık olur. Malikane demek gerekir. Öyle değil mi?
Çatali gelin. Onunla bir tek sen mi konuşacaksın? Biz de varız. Hadi.
Tamam, bir saniye anneme veriyorum. Al, al bakalım.
İyi günler.
İyi günler Krisha. Adın bu değil mi? Ne güzel bir isim. Dinle Krisha. Sen Parekh ailesinin ilk gelini olacaksın. Bizim büyük gelinimiz. Bizden her zaman sevgi göreceğinden emin ol. Ve babaanne olarak söz veriyorum. Seni Çatali'den daha çok seveceğim. Hepimiz yolunu gözlüyoruz, tamam mı? Falguni al sen konuş.
Kirişa, sen yakında gelinimiz olacaksın. Biz sana kızımız gibi davranacağız. Seni aramıza bekliyoruz.
Sağ ol Şekar.
Neden? Ne için?
Bugün ailemi görmeme yardımcı oldun. O yüzden. Neden oraya gittiğini biliyorum. Biraz olsun ailemi görüp iyi hissetmem için.
Kendini ne sanıyorsun? Kraliçe Victoria mı? Oturduğun yerden herkesi göreceksin düşündüğün bu mu? Ben oraya kardeşim için gittim. Bundan kendine pay çıkarmaya kalkma.
Devarş'tan hiç hoşlanmadığını biliyorum. Buna rağmen Krisha'yı ailesiyle tanıştırdın. Sebebini sorabilir miyim? Biliyorum. Onun kuzenim olduğundan haberdarsın. Ve Devarş'tan hiç hoşlanmıyorsun. Bugün o eve niçin gittiğini hiç bilmiyorum ama sana her zaman minnettar kalacağım. Krisha'yı görüntülü arayarak ailemi görmeme yardımcı oldun. Babaannemi, annemi, kuzenlerimi, Dişa'nın bebeğini. Bugün beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin.
Madem her şeyi biliyorsun, bunu da bil. Devarş'ın kuzenin olması umurumda değil benim. Beni onun karakteri ilgilendiriyor, aile yapısı. Bu yüzden onları görmeye gittim. Onları sen de gör istedim çünkü bu evde biraz huzura ihtiyaç var. Bütün gün ağlıyorsun. Belki aileni görürsen eğer kendini iyi hissedersin dedim.
Ne var? Bana öyle tuhaf bakma, tamam mı? Neyse, merakını giderdiysem gidebilir miyim artık? Ben senin gibi değilim, yapacak işim var. Bu kızda bir şey var. Aklından geçeni nasıl okuyabiliyor anlamıyorum. Oraya aslında onun için gittiğimi anladı. Öte yandan ben bunun için yaptığımı bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.